Hmm.
Yine ben uyandım ya. Bugün de ben kahvaltıyı yapmak istemiyorum. Bugün
İş günü.
Emily'yi uyandıracağım.
İşi var iş.
İşim var. Tabii ki de. Emily uyan.
İşi var ya, uyandırmayacaksın. İşte işin var, uyandırmayacaksın. Uyanacak. İşe gider.
Ya bugün de gidemedik ya. Normalde korku evine gidecektik ama gidemedik.
Kapanmış. Kapanmış çünkü de.
Kapanmış. Bugün oradaki şeylerin şey günüymüş. Tatil günüymüş.
Hmm, maskotlar.
Çalışsın bu. Hmm, güzel kızım, prensesim. Uyan bakalım. Hmm. Çıkaralım bu burnundaki şeyi.
Bu arada arkadaşlar e, Katie'nin gözlükleri nereye gitti diyorsanız Katie'nin Katie artık gözlük kullanmaktan sıkıldığı için zorla lens taktırıyorlar.
Evet arkadaşlar, bu arada birkaç gün sonra da gözlü olacak.
Ama farklı bir gözlük olacak.
Hı.
Başlıyor. Te- Şimdi devam ediyoruz.
Ya krem olmaz. Hayır, krem süreceksin bana. Hep çünkü hep uyanır uyanmaz krem sürüyorsun. Hayır, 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 hayır.
Kaç kere hayır dedin ya?
Çileklisi olmaz. Çileklisi çok acıtıyor. Hayır, parfüm olmaz.
Aa, çok belli. Tamam. Sakin ol. Kızım bak okul vakti bugün.
Tatil bitti, şimdi okul günü. Okulun gün, ilk günü mutsuz olmak istemezsin değil mi?
Hmm.
Şu en sevdiğin simli oyuncağını götürürüm. Sonra uyumak için pijama. Bu ne, bir pijama oluyor, bir kıyafet oluyor bilmiyorum ama neyse. Değneğin. Bir de tatlım uyku saati için şu burunluk şeyini al vereceğim. Bir de biberonun.
Anne bugün evcil hayvan günüymüş okulda.
Ee, şeyi götürmek ister misin?
Bitti götüreceğim.
Tamam, bitter. Tamam, sen bekle, ablanı uyandıracağım. Dur şimdi.
Güzelim, güzel kızım. Uyanma vakti.
Günaydın anne.
Günaydın kızım. Hadi okula.
Okul çantamı akşamdan hazırladım.
Hı.
Okula, okulda bugün beden eğitimi var mıydı?
Vardı.
O zaman pantolonla gideceğim. Hmm. Ya okulun ilk gününde beden eğitimi mi olur ya Allah aşkına?
Kızım öğretmeni söyledi. Her pazartesi günü beden, ol- beden olacakmış.
Ya neyse, kız öğrenciler sürekli etek giyiyor. Ben neden bu şortluyu aldım? Hani bu şortluyu atalım.
Zaten erkek öğrenciler e, şey giyiyormuş.
Hı hı. Ben giyindim.
Kızım biraz saçını yapmak lazım. Bugün saçın e, saçına bir model olacakmış. Bugün okulumuzda bit çıktığı için saçını toplaman gerekiyormuş.
Tamam.
Anne gözlüğümü buldum.
Arkadaşlar bu arada saçını topladık bunun. Kardeşim buldun mu?
Evet.
Tamam. Kardeşim benim okul formam nasıl?
Hı.
Saç bağlı gitmek zorundaymışız.
Hı.
Anne sen neden giymedin?
Ben kızım bugün ok ok okulu ben sizi bırakmayacağım.
Kim bırakacak?
Ay ya da ben sizi bırakacağım. Ben giyineyim tamam mı? Ben de aslında isterseniz saçımı toplayayım.
Dur ya, benim okul çantam nerede? Hazırız.
Kardeşim e, ben mesajlara baktım da neden kimse senden başka hayvan götürmüyor?
Çünkü bugün benim tanıtma günüm.
Tamam hadi gidelim o zaman. Bu arada neden kahvaltı yapmıyorlar diye sormayın. Kardeşim geldik.
Hı.
Hadi görüşürüz. Hoş geldin tatlım.
Açıldı. Hı. Köpeğinin adı ne? Bitter.
Hadi gel otur bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi bugün e, Katie köpeğini ya da hayvanını tanıtacak işte.
Merhaba, benim köpeğimin adı Bitter. Hem de konuşabiliyor. Ho ho, merhaba. Hı? Konuşuyor.
E, Katie'cim sizin evde kaç hayvan var?
Ne?
Sizin evinizde kaç hayvan var?
Ee, bunu da sayarsak yirmi.
Oha!
Vallahi bizim ev hayvanat bahçesi. Bir de benim en sevdiğim köpeğim bu. Benle uyumayı çok seviyor.
Hadi konuş. Ee, peki ya köpeğini tanıtmak ister misin?
Köpeğim e, kız, e, dişi bir köpek. Daha bir yaşında. Geçen hafta bir yaşına girdi. Bunu e, e, bunu Mart ayında almıştık. Daha yeni geldi o yüzden. Beni çok seviyor. Köpeğim eğitimli bir köpek.
Hmm.
En yavru köpeklerimden en yavru köpek bile olabilir.
Tamam yerine geçebilirsin. Çocuklar azıcık şöyle kayın. Onun köpeği zaten insan gibi şuraya otursun. Artık sınıfımda tam oldu. Çok duygulandım. Ben buraya oturacağım. E, çok duygulandım. Artık sınıfım tam oldu. Üzgünüm öğretmenim, geç kaldı.
Aa, köpek mi gelmişti? Ya adı ne? Adı Bitter. Adı Bitter.
Hadi bitti çocuklar. Şimdi ilk başta oyun saati, sonra uyku saati. Ama bu dışarıdaki oyun saati.
Yay. Ama bok gibi de bir köpeği var.
<laughs> Kanka baksana ya. Kanka gibi bir köpeği var. Aynen kanka ya. Ya. Çok tatlı. Sevebilir miyim? Tabii. Hmm.
Dur ben bunu konuşacağım. Ya arkadaşlar ya ben o köpeği gerçekten kıskanıyorum. Ya şu kız benim de şu kız benim kankam olsun istiyorum. Köpek falan onu çekti. O köpek benim olsun da ben de ünlü olayım. Bence o köpeği kirletelim. Dürtelim falan. Olur mu? Olur mu?
Ama
Arkadaşlar e, bu arada siz gerçekten bunları yapmayın. Bunlar kötü olduğundan. Bunlar kötü karakter olduğundan. Hani.
ya bence yapmasak mı? Ben oraya gidiyorum. Ben iyi bir kişiyim. Heh.
Gidersen git ya. Sana ihtiyacımız yok zaten. Ne oldu? Neden geldin?
Şey, ben de sizinle oynayabilir miyim? Yaptığım kötülüklerden özür dilerim.
Tamam. Değil mi? Olur mu Kate'e?
Olur.
Hem hem Kate'nin ün, Kate ünlü bir çocuk. Ünlü diye demiyorum da hem konserlere çıkıyor hem de çok güzel güzel YouTube kanalı var.
Hıh, İzleyin şimdi. Aa Katie, şey köpeğin Bitter'e bakabilir miyim? Tabii ki de. Gel bakalım. Seni kaydıracağım tatlım. Gel bakalım kay. Kayalım. Ah, çamura düştüm.
Hayır bu da düşmüş.
<laughs> Çamura düştüm. Gel kop. Ha ha. Bu az kirlenmiştir.
Hah! O senin köpeğin Bitter değil mi?
Sen benim köpeğime ne yapıyorsun ha? Sen onun köpeğine ne yapıyorsun? Bitter, gel sen şurada dur.
Bir şey soracağım.
Soy.
Üçümüz en yakın arkadaş olalım mı?
Olur ama ilk bir baleyi dö- dövelim. Çünkü bir benim köpeğimi çamura atmaya çalıştı.
Dur. Şimdi biz mi döveceğiz?
Evet, Bella'yı dövelim.
Ya bir şey diyeceğim. Benim benim abim var, o döver. Ben abimi çağıracağım.
Tamam.
Benim Dur. He doğru. Benim hem ablam hem abim var. Onları çağırırım. Senin hiç kardeşin falan yok mu?
Ee, benim ablam var.
Onu çağırsana, o da da ver.
Şey okuldan sonra çağırırım. Arkadaşlar şimdi Eva'nın oku okuldaki şeyini görelim.
Gününü. Çok fena geç kaldım. Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim.
Geç.
Kanka geç kaldım.
Tamam.
Benim de bayağı. Bu arada kankası bu. Bu arada arkadaşlar iki kankası var. Birinci kankası bu, ikinci kankası şu. Düşmanı söylemeyeceğim.
Göreceksiniz diyorlar. Evet çocuklar, şimdi size tahtayı çok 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 basit bir soru yazacağım.
Ben yazacağım. Ne yazacağım?
iki, bir artı bir, üç.
Öğretmenim.
Efendim?
Bir artı bir üç etmez ki.
Eder tatlım. Biraz ders işlerler. Teneffüs çalar. Ding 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 ding.
Genelde dersi severim ama bu sefer gerçekten beni sıktı.
Evet, diğer ders zaten Türkçe.
Aa, zaten matematikten nefret ederim. Biliyorsunuz siz beni. Dur ya. Bunun tekerlekli sandalyesi nerede? Bu erkekler sınıfta takılıyor. Takmayın onları. Kanka ben yukarı kata çıkacağım.
Dur bir çıkma, bir dakika sana bir şey söyleyeceğim. Kanka ben bu eziklere bir şey yapıp gelim.
Hayır Sude, ben oynatıyorum. Yoksa video çok kötü olacak. Çünkü elim gözüküyor.
Kanka ben ezik. Bak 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 bak. Ezik kişi kendi ezik kankalar bulmuş. <laughs>
Ya sen kime ezik diyorsun ya?
Sen kendine bak be. Gıcık.
Dit.
Öğretmenim.
Öğretmenim bu bana vurdu. Çocuklar, kameradan gördüm. Bella cezalısın. Hiç ağlama bana Bella.
Öf ya.
Aferin tatlım, sana ekstradan iki puan vereceğim sınavda.
Yes. Puan kazandık ya.
Türkçe dersi gelir.
Hayır da ders zili çalmadı. Ben tuvalete gideceğim. Ya bir çekil ya.
Sen çekil.
Zaten kardeşimi okulda aşağılayan kişinin de ablasısın. Tuvaletim geldi çok fena. Yıl. E, baloya gelecek misiniz?
Evet, zaten yarın balo var.
Çok heyecanlıyım ama kardeşim gelecek. Rezil olursam diye korkuyorum. Kardeşim gelecek. Rezil olursam diye korkuyorum kanka.
Hmm.
Çünkü kardeşim gelecek. Sizin kardeşleriniz gelecek mi?
Ee, ya benim kar bizim e, e, benim kardeşim yok. Ben tek çocuğum.
Kardeşim var.
Benim kardeşim var da pek gelmez o.
Değil mi? Gelsin ya. Hem ana sınıf arkadaşı. Kardeşimin bana anlatıyor. O, o onun best friend'iymiş.
He, benim kardeşimin adı da Leyla. Leyla ile çok iyi anlaşıyorlar galiba.
Yok, aa senin bana anlattığı tamam mı gitmeden önce? Üç tane, iki tane best friend'i var. İkinizin de kardeşi.
De best friend, benim kardeşimin adı Leyla, benimkisinin adı da e, e, S- S- Sara.
Zaten ben hepsini tanıyorum çünkü onlar benim kardeşimin best friends'leri.
Leyla ile Sara e, best friends'i.
İşte evet. E, benimkisinde Katie. Belki kardeşlerinizden duymuşsunuzdur.
Ha, duyduk zaten. Hep çok seviyoruz demişlerdi. Aslında Leyla, Leyla pek Katie'yi sevmezdi. En son biraz kavga etmişlerdi ama şimdi barışmışlar galiba.
Evet. Ya zaten Bella diye bir kız var tamam mı? O, o sınıftaki adı neydi? Berra mıydı o gıcığın?
Ben, şey bizim e, okulda adı Bella, kardeşimin ismi de Lili'ydi galiba.
Aa evet işte Lily de sürekli zorbalık yapıyor. Bak beni aradı az önce tamam mı?
Ha?
Lily, Lily bizim Bitter vardı bizim köpek. Bilmezsiniz yeni aldık kankalar. Um, bes kanka işte onu da çamura atmış.
Türkçe dersi başlamıştır.
Türkçe dersi.
Evet, güzel bir tuvalette dedikodu yapıyorduk. Bu bunun sonu. Gel iki dakika yıl sonu balosunda neden hiçbir süs yok?
Yarın erkenden süsleyecekler galiba.
Biz süslemeleri yardım edecek gruptuk. Biz süslemeleri yardım edecektik.
Evet, o yüzden derse geç kalma şey, Türkçe öğretmenimiz demişti ki siz biraz derse geç kalabilirsiniz.
Evet, erkekler siz derse gidin de. Bence sandalye koymayalım yıl sonu şeyine.
Hı hı.
İki masa mı koysak? Sence?
Bence de.
Ya beden eğitimi iptal olmuş yıl sonu balosu yüzünden.
Şey, e, öğle arasından sonra ben e, e, o iptal olduğu için öğle arası var ya, ondan sonra na, a, a, ba, balo başlayacakmış. O yüzden e, kardeşlerimiz de o saatte çıkıyor, izlemeye gelirler.
Ama kardeşime ben alıyorum.
Şey, an, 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 bir şey söyleyeceğim.
Bu süsleme güzel.
Ee, şey, Eva, şey, benim annemle senin annen arkadaş. Benim annem dedi ki Eva'ya söyle, bugün annesi alacakmış Katie'yi.
Katie'yi hemen gönderir. Ama benim elbisem de evde.
Annen getirecekmiş onu.
O, o zaman tamam. Bu arada pompon kız olmamızı rica ettiler okul bizden.
Evet, ikinci gösteride pompon kız olacakmışız.
Pompon kız olmayı gerçekten merak ediyorum. Aa, iki kişi ama iki pompon var. Bir kişi. Aa, bir, iki kişi pompon kız olacakmış. Kızlar kimler pompon kız olsun?
Şey, e, şey bir kişi pompon kız olacak, iki kişi pompon kız olacakmış, bir kişi de şarkıyı söyleyecekmiş.
Hayır, şarkı söyleme yok. Zaten şarkı kendisi açık olacak. Gerçek şarkı var zaten. Aa, neyse boş ver. Şuraya da yemekler getirecekmişiz. Ben pasta getireceğim. Siz ne getireceksiniz?
Ben de bir şeyler getireceğim ya. Ha, hatta ben kanka bir şey söyleyeceğim ama hatta benim gelmeme zaten gerek yok. Çünkü ben öğle arasından sonra gideceğim.
Ya kanka ben de gideceğim biliyor musun? Okuldan son ders, yani öğlen arasında kaçacağım ben aslında. Annem kızmıyor zaten.
Öğle arasından sonra biliyorsun. E, yemek yiyip eve geliyoruz. Ondan, ondan sonra ondan sonra yine okula gidiyoruz. Biliyorsun.
Evet. Benim evime gelsenize. Benim evimde hem bir sürü yiyecek var. Taşımama yardımcı olursunuz.
Tamam, benim annem zaten ister gel ister git zaten. Yani.
O zaman birinci kata gidelim hadi. Hadi bakalım dersi. Aa, öğlen arasına girmişiz.
Evet, bizim bu ders gelmemize gerek yoktu zaten. Hadi eve.
Hadi eve gidelim. Benim eve.
Aa, şey kanka bir şey söyleyeceğim. Ben biraz kedilerden korkuyorum. Şey biraz kedileri bana yaklaştırmasan.
Tamam tamam. Ama bak bir tane kediyle yani hiç korkmana gerek yok. O çok uysal bir kedi.
Hangisi? Adı ne?
Mia. Mia çok uslu.
Köpeklerden korkmuyorum ama kedilerden çok korkuyorum. Bir kere küçükken beni tırmalamıştı.
Bak. Mia asla tırmalamaz. Mia benim kardeşime bakıyor.
Sizin başka tırmalamayan kediniz var mı?
Birkaç tane daha var. Bir dört tane daha. Gel kafeteryada var.
Yaşlı kediniz var mı? Adı ne?
Çikolatalı süt.
Çikolatalı süt tırmalamıyor mu?
Tırmalamıyor zaten, kedi yüz yaşında.
Oha.
Ve daha yirmi senesi var. Ee, neyse ge- gel e, kafeteryaya gidelim ilk başta. Geldik. Azıcık kafeterya. Biliyor musun benim köpeğim Tarçın var ya.
Hı hı.
Bir kere yanlışlıkla burada kalmış. Ay şapşal Tarçın.
Tarçın derken
Benim köpeğim. Azıcık ben yemek alacağım. Çok acıktım. Hiç eve kadar bekleyemeyeceğim. Hem eve sadece atıştırmalık almaya gideceğiz.
biraz orada on beş dakikamız var bu arada.
O zaman takılırız benim odamda. Çünkü kardeşimin odasında galiba arkadaşları olacaktır.
beş dakika, beş dakika yemek yeriz, on dakikada sohbet ederiz.
Mük fikir ya.
Eve giderler.
Hayır, daha eve gitmiyoruz. Dış ses sen de yanlış yönlendiriyorlar.
Hmm. Hmm.
Kanka kola içme ya. Kola zararlı.
Ya ne olacak? Bir şey olmaz.
O sırada kola almaz.
Hmm.
Bak beni üzemedin yine.
Kıyamıyorum kanka ya.
Aa, kanka telefon çalıyor. Galiba o, a, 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 kardeşlerimizin o, okul okuldan çıkma saati gelmiş.
Çabuk çabuk. Kreşe gider. Kardeşler, kardeşler.
Abi ya benim abi şey, şey bitleri çamura attı şu gıcık.
Lan ben seni döverim.
Dur. Abi ya.
Lan ben seni döverim çocuk.
Abi ya.
Kim diyor lan bunu?
Abi ya. Ab, ablalarımız. Ah, tüm ablalarımız. Onu döveyim. Bir, e, bence de ya dövelim bence de.
Hadi gelin.
Döverler.
Yıl, çocuklar yıl sonu balosuna gelecek misiniz?
Evet. Hatta ben kostümümü giyip geleceğim.
Hadi eve gidiyoruz. Siz odanızda takılırken biz de ablaların ablalar şeklinde takılırsa siz de çocuk şeklinde takılırsınız. Tamam mı?
Hmm.
Herkes kardeşini kucağına alır. Arkadaşlar buradaki kardeşler bunlar. Bakın. Şimdi sen de bak. Çünkü sen bilmiyorsun.
Biliyorum.
Gel bak.
Gördüm. He. He.
Çek şu suratını. Eve giderler.